Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobil'le karşınızdayım ve sesli video. Uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Bir şey fark ettim ama. Bakın. Yaklaşık evet 1,5 yıldır bu kanaldayım. Ama 1,5 yıldır 23 aboneyi ya da 24 aboneyi geçemedik. Şu anda 21 aboneyiz sanırım. Bakmıyorum çünkü. Bir 30 abone yapalım ya. Bir hadi bir ya 30 aboneyi yapıştıralım ya. Buraya kadar izleyenler bir abone olsun. Like atsın. Bildirimleri açıp tüm yapsın. <coughs> Arkadaşlar her gün video gelecek yani mümkün oldukça, çünkü okul var, ödev var. <coughs> Mümkün oldukça her gün video atacağım. Bugün havuz partisi takım ölüm maçı yapacağız. Ve Zula Mobil. Evet arkadaşlar, daha önceden de Zula Mobil çekmiştim. Bölüm 1. Bu bölüm 2. Bir önceki hesabım kapandı. Ne yazık ki Zula hesabım kapandı. iPad'im sıfırlanmıştı. Öyle küçük bir hatalar falan oldu. O yüzden arkadaşlar o kanalda çekemeyeceğim. Bunu söylemek istedim. Evet. Başlayalım hemen arkadaşlar. Çünkü hemen 3 saniye var arkadaşlar. Sonuçları söyleyeyim. Bugün pompalı ve sniper. Bakın pompalı ve sniper'la bir kişi öldürmeye ve bombayla bir kişi öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten zor. Evet. <laughs> Zor dedim ama arkadaşlar. Pompalıyla bir kişi öldürdüm bile.
İki kişi.
O kadar da zor değil. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bu adamı öldürmem lazım.
Üç kişi.
Öldürdüm aynı. Arkadaşlar niye herkes de o silahtan var?
Seri katil. Seri katil.
Ay. Arkadaşlar düşüyoruz.
Seri katil. Seri katil.
Ay.
Tam kafadan. Seri katil.
Ay arkadaşlar, herkesi ben tarıyorum ama böyle olmuyor ki. Ay. Mermi bitti be. Mermi bitti be, bana sıktılar. Ay, oha. Gel bakayım, gel gel gel. Ay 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 ay. İki mermiyle adam öldürmeye çalışacağım. E yani bir zahmet ölmedim. Sniper'la öldürmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu video bu arada 10 dakika falan olacak. Evet arkadaşlar, adam sniper'la beni öldürdü. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar çok uğurlu bir sayı verdik yalnız. Evet evet. Arkadaşlar hep ölüyorum. Niye? Şuradan çıkar yukarı çık çık. Orada orada.
Keskin nişancı.
Neyse arkadaşlar, birinci killimizi aldık. Ay. Tamam ama challenge'ları bitirdik, o zaman tekrar dönebiliriz. Evet. Ay. Bomba yedik. Arkadaşlar bomba yememiz kötü oldu.
İki kişi. Temiz iş. Üç kişi. Kasap.
Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Ay, son kill'i de ben almışım ya. Tamam. Birinci olduk. Ama burada ben birinci oldu sayarım kendimi bu arada.
Maçı kazandın.
Açık ve net. Ya, oğlum her şeyim daha iyiymiş. Sadece asist ya. Ben birinci oldum sayarım arkadaşlar.
Vallahi bence birinci oldum. Yani. <laughs> Arkadaşlar video kaç dakika oldu ya? Nereden bileyim ben? Evet arkadaşlar, şimdi video bitmiyor. Buraya kadar izleyenler yoruma yazsın. Arkadaşlar P90 mı? Ben bilmiyorum yani, sizden cevabı almak istiyorum. P90 mı P90 mı? P mi P mi? Ben P diyorum. Bazıları P diyor, bazıları P diyor. <clears throat> Yani onu bilmiyorum. P mi P mi? Lütfen onu yorumlara yazın. Ve abone olun. Her gün video gelecek sesli artık. Görüşürüz.